yirmi birinci hafta spor toto tahminlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yine sizlere kupon çıkardım. Ee, yine kendi görüşlerimi sizlere göstereceğim. Buradan kupon yapacağız ama e, diğer kuponları da göstereceğim. Hani on ikide kaldık geçen hafta arkadaşlar. Ya normalde on beşlik kupon aslında verebilirim ama versem bir anlamı kalmaz. Gördüğünüz gibi hani bir sürü kişi bilmiş. on beş bin lira para vermiş on beşe. Para vermemiş yani bu hafta kısacası. O yüzden ben hani on ikilik on üçlük kupon veriyorum ki siz üzerini tamamlayın arkadaşlar. Bunu bastıra bastıra söylüyorum. <clears throat> Yani benim eksiklerimi siz tamamlayın. Buradaki amaç bu aslında. Kupon yapmadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Katıl butonuyla da bizlere katılabilirsiniz arkadaşlar. İlk maçımızla başlıyoruz. Beşiktaş Trabzon maçında <clears throat> benim buradaki ilk tercihim arkadaşlar beraberlik ama ben bir sıfır olarak geçeceğim. Fener'i tek geçeceğiz. <clears throat> Antep Galatasaray maçında ise arkadaşlar tabii ilk görüşümüz Galatasaray ama sıfır iki geçilmesinde fayda var. Malatya Fatih Karagümrük maçında ise ilk tercihimiz beraberlik. Ee, Kasımpaşa Kayseri maçında da ilk tercihimiz beraberlik arkadaşlar. Hani siz bütçeye göre çifteleyebilirsiniz. Alanya Sivas maçında ise bir ve sıfır yine. Hatay maçında ise yine sıfır iki arkadaşlar. Erzurum burada tek geçeceğim. Denizli Göztepe maçında ise Göztepe'yi tek geçiyorum arkadaşlar. Hani belli olmaz tabii ki Denizli de alabilir ama şöyle bir şey, ben Göztepe'yi tek geçiyorum. Tabii geçen haftaki Sivas maçına dönmesin. Hani Sivas'ı hep tek geçtim ama Kasımpaşa aldı mesela. Hani çifteleyebilirsiniz. Gençler Antalya maçında ise yine ilk tercihim beraberlik ve sıfır iki şeklinde oynayacağım arkadaşlar. Leipzig Leverkusen maçında yine ilk tercihim sıfır ve bir şeklinde. Arsenal Manchester United maçında ise yine ilk tercihim beraberlik ve iki şeklinde arkadaşlar. Leicester'ı tek atıyorum. West Ham Liverpool maçında e, bültene ilk ba- baktığımda dikkatimi çeken geçen haftaki gibi, mesela geçen hafta Atalanta olmuştu. Bu hafta, bu haftada West Ham'ı dikkatimi çekti arkadaşlar ama kapatılmasında fayda var. Yine de siz bilirsiniz. Ben direkt West Ham'a veriyorum. Ya diğer kuponlarımda Liverpool'a da verdiğim olmuştur. Ee, ve Atalanta'ya veriyorum arkadaşlar.
Bu sizlere de yaptığımız kupon şöyle kaydedip göstereyim. Diğer kuponları da göstereyim sizlere. Ve ben bunları kupon halinde de çıkardım arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Baştan sona izlerseniz ne yapmam gerektiğini, ne yapılması gerektiğini öğrenirsiniz arkadaşlar. Beşiktaş bir sıfır, Fener bir, Galatasaray sıfır iki, Malatya sıfır, Kayseri sıfır, Alanya bir sıfır, Başakşehir sıfır iki, Erzurum bir, Göztepe iki, Antalya sıfır iki, Leipzig bir sıfır, Manchester United sıfır iki, Leicester, West Ham ve Atalanta tek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altmış dört liralık bir kupon. Oluşturduk bunu ve diğer kuponlarımı sizlere göstereceğim. Şöyle bir geri gelelim. beş yüz on iki liralık bir kupon demişiz. Beşiktaş burada bir iki vermişim arkadaşlar. Fener bir iki, Antep Galatasaray maçına sıfır iki, Malatya bir sıfır, Kasımpaşa Kayseri sıfır, Alanya bir, Başak maçı sıfır iki, Erzurum bir, Göztepe iki, Gençler Antalya sıfır iki, Leipzig bir sıfır, Manchester United sıfır iki, Leicester bir sıfır ve burada Liverpool'a vermişim arkadaşlar Atalanta bir sıfır. Gördüğünüz gibi bu da beş yüz on iki liralık bir e, kuponumuz. <clears throat> Şimdi yüz yirmi sekiz liralık bir kupon yapmışım, onu göstereyim. Beşiktaş tek, Fener tek, Galatasaray sıfır iki, yine Fatih Karagümrük sıfır, Kasımpaşa bir sıfır, Alanya bir, Hatay maçı sıfır iki, Erzurum bir iki, Göztepe iki, Antalya sıfır iki, Leipzig bir sıfır, Manchester United sıfır iki, Leicester, West Ham Liverpool maçı bir iki, Atalanta bir arkadaşlar. Bu da yüz yirmi sekiz liralık bir kupon. Yani içinden iki üç maçı değiştirin arkadaşlar. Bütçeniz varsa ekleme yapın. Ona göre oynayın. Ve burada bin yirmi dört liralık bir kupon arkadaşlar. on üç garantili görüyorum ben bu kuponu. Beşiktaş bir iki, Fener bir, Galatasaray sıfır iki, Malatya bir sıfır, Kasımpaşa Kayseri bir sıfır, Alanya tek, Hatay sıfır iki, Erzurum bir iki, Göztepe iki, Antalya sıfır iki, Leipzig bir sıfır, United sıfır iki, Leicester tek, Liverpool bir iki ve Atalanta bir sıfır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bin yirmi dört liralık bir kupon.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizlere geçen hafta verdiğim altmış dört liralık kupon gördüğünüz gibi on ikiyi gelmiş. on iki gelmiş. Ve çifteye yakalanmışız. Başakşehir maçında çifteye yakalanmışız. Dediğim gibi Sivas maçında, yani Sivas'ı tek gördüm, Kasımpaşa'ya vermişim ve Dortmund maçında çifteye yakalanmışız arkadaşlar. İki tane çifteye yakalanmışız. Bu şu demek oluyor. Yaklaşık sekiz on misli veriyor. Yani kendi parasını anca verir arkadaşlar bu. on iki. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Mesela üç yüz seksen dört liralık bir kupon yapmışız. O, o da aynı maçlardan gitmiş. on üçü tutturmuşuz arkadaşlar. Başakşehir'den ve Sivas'tan gitmiş. Ve on üçü tutturmuşuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bazı arkadaşlar abuk sabuk mesajlar atıyor ama hani attığı mesajlara bir dikkat etsin, bir okusun önce, bir daha okusun. yüz doksan iki lira kupon, yani o da on ikiyi tutmuştu zannedersem. Ya diğer kuponlarımız da evet on ikiyi tutmuş. Ya diyorum ya, eksikleri tamamlayacaksınız arkadaşlar. Kasımpaşa'yı bir iki verseydiniz, atıyorum ben burada normalde Karagümrük'ü tuttuğum halde gitmişim Denizli'ye bir sıfır vermişim. <clears throat> Hani Karagümrük'e verseniz, değil mi? Başak bir sıfır çiftte oynasanız. Hani sizin görmeniz gerekiyor bunları da. Benim anlatmak istediğim bu. iki ya da üç maçı değiştirerek ya da yükselterek ekleme yaparak oynayabilirsiniz. Amaç budur arkadaşlar. Görüyorsunuz ben bunları da siliyorum. Ee, önümüzdeki hafta bakacağız. Size verdiğim bu kuponlar kaçı tutturacak, kaçı tutacak, onlara bakacağız arkadaşlar. <clears throat> Ve sizlere e, oran şeklinde çıkardım. Oran şeklinde çıkardığım maçları da kaideye almanızı öneririm. Mesela yedi tane tek maç çıkarmışım on beş maçın içerisinden. yedi tane tekten iki tanesi gelmemiş mesela. Ondan sonra bakın oyna gitsin demişim. Burada kaç tane maç var? on beş tane maç var. on beş tane maçtan bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi gelmemiş. Yani bu oran şeklinde çıkarıyorum. Yani on beş maçın altısı gelmemiş. dokuz tanesi gelmiş. Yani elli kuruşluk oynadığınızı düşünün. dokuzu tutturduğunuzu düşünün. Doğru maçları çiftelediğiniz takdirde e, kuponunuz gelir arkadaşlar. Hani doğru maçları çiftelemek önemli aslında. <clears throat> Ve sizlere on beşin on ikisi demişim bakın. Malatya Karagümrük maçında sıfır vermişim. Galatasaray'a iki vermişim. Oranlara bakın. Kayseri Kasımpaşa maçına sıfır vermişim. Hani şöyle çiftelenecek maçlar tabii ki. Mesela Karagümrük maçına bir sıfır ya da sıfır iki oynayabilirsiniz. Kasımpaşa Kayseri maçına bir sıfır ya da sıfır iki oynayabilirsiniz. Alanya'ya bir sıfır oynayabilirsiniz. Ben burada sıfır geçtim. üç on oranı var. Başakşehir üç kırk oranı var. Hani sıfır iki ya da bir sıfır şeklinde oynayabilirsiniz. Ee, burada on iki maç var arkadaşlar. Diğer üç maç eklenmediği için on iki maç var. on iki maçı sizlere gösteriyorum. Hani içlerinden üç tane dört tane seçip iddia bile oynayabilirsiniz. Hani on iki maçın ya dört tanesi gelmesin. beş tanesi gelmesin arkadaşlar. yedi tanesi illaki geliyor. altı yedi tanesi gelir yani. Fener bir, Leipzig Leverkusen bakın sıfır üç kırk oranı var. Burada Ankara Gücü'ne vermişim. iki elli beş olan oran hani bir de bitebilir tabii ki. Erzurum'a da iki sıfır beş oranı var. Göztepe iki yirmi beş oranı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Göztepe'ye vermişiz. Gençler Antalya maçında sıfır vermişim. Atalanta Lazio maçında Atalanta'ya vermişim bir altmış iki, Beşiktaş'a vermişim bir altmış iki oranları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da oran şeklinde çıkardığı maçlar arkadaşlar. Yani şurada da farklı bir şekilde çıkardım on iki tane maçı. Onu da göstereyim sizlere. Karagümrük sıfır, Galatasaray sıfır. Hani sıfır gördüklerimi farklı çıkardım arkadaşlar. Kasımpaşa'ya vermişim bakın bir yetmiş beş oran. Alanya'ya vermişim bir yetmiş olan oran. Burada Başakşehir'e vermişim. Cumartesi günü dörtte başlıyor. Ve hiç belli olmaz. Fener'e vermişim. Leipzig sıfır. Gördüğünüz gibi her yerde sıfır vermişim. Erzurum bir, iki sıfır beş oranı var. Bakın diğer kuponda Ankara Gücü'ne vermişim. İki kuponu birleştir-, birleştirdiğinizi düşünün. Göztepe iki oranı düşmüş. Gençler iki yirmi beş ve Atalanta Beşiktaş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bu kuponda bu şekilde çıkardım. Ona göre oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın hepsini gösteriyorum. Yani ne var ne yok hepsini gösteriyorum. Yani benim, ben mesela oynadım geçen hafta. <clears throat> Ben şu şekilde oynuyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Spor Toto'yu Bakın bu şekilde oynuyorum. Yani çok bir yüksek bir bütçeyle oynamıyorum. E ne oluyor? Atıyorum üç lira atıyorum, elli lira alıyorum ya da kırk lira alıyorum. Onu Toto'ya basıyorum arkadaşlar. Bakın. yirmi yedi lira bir kuponunuz var. on üç buçuk liralık, on üç buçuk liralık. Hani dört liralık, üç buçuk liralık, iki liralık gördüğünüz gibi yani bir sürü kupon yapıyorum. Gelirse bu şekilde gelir zaten. Gelmezse de yapacak hiçbir şey yok. En son mesela bir dört liralık kupon yapmışım. Nasıl yapmışım bakalım. Yani sıfır gördüklerimi, e, mesela Beşiktaş sıfır görüyorum, bir sıfır oynamışım. Fener'i tek görmüşüm. Galatasaray'ı tek görmüşüm. İlk kuponu bahsediyorum. Fatih Karagümrük'te Kayseri'yi sıfır. Alanya bir, Hatay iki, Erzurum'u bir, Göztepe'yi iki, Gençler maçını sıfır, Leipzig, Arsenal. Ee, Arsenal burada tabii şeyi geçtim. Hiç Arsenal'a vermedim diye Arsenal'a verdim. Ama United alabilir arkadaşlar. Leicester, West Ham Liverpool'a sıfır, Atalanta'ya bir sıfır vermişim arkadaşlar. Bakın dört liralık bir kupon bu. iki liralık iki liralık şeklinde. Yandaki kupon da farklı. Yani bunun gibi birçok kupon yapacaksınız arkadaşlar yaptığınız zaman. Hani düşük bütçeli yapıyorsanız e, içinizden ne geliyorsa onu oynamanız gerekiyor. Takır takır yapıştırmanız gerekiyor anlayacağınız. <clears throat> Her hafta olduğu gibi sizlere kuponu veriyorum arkadaşlar. Kuponları gösteriyorum. Bakacağız bu hafta. Kim bilir belki de on beş tutacak şu bin yirmi dört liralık. Yani hiç belli olmaz. Beşiktaş'a bir sıfır geçtim. Mesela burada bir iki geçmişim. Hani sürpriz Trabzon alabilir diye düşündüm yani. Gördüğünüz gibi bu kuponda böyle arkadaşlar. Hani şu sıfırlık gördüğüm maçların yanına sadece ekleme yaptım. Alanya'yı, Göztepe'yi tek görmüşüm. Leicester'ı tek görmüşüm gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani farklı teklerle çifteleyip yine bin liralık kupon yapabilirsiniz. Tabii bu sizin görüşünüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi sizlere bu şekilde kuponları vermeye devam edeceğim. Kazanıp kazandırmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere.